Aracımız İ30. Partikül, EGR, MAP sensörü, boğaz kiri gibi parçaların temizliklerini yaptık. Araçta hafif de olsa duman vardı, çekiş sorunu vardı. Bununla alakalı arıza lambası yakıyordu. Yapılan tüm temizlik ve onarımlardan sonra cihazla kalibrasyonlarını yaptık. Şu an itibariyle test sürüşündeyiz. Araçta herhangi bir sorun yok şu anda. Egzoz kontrol yaptığımızda aynadan bakıyoruz, herhangi bir duman atmıyor. İvmelenme çok iyi. Araçta da ilk geldiğine nazaran turbo 2800 devirlerdeyken açıyorken şu an 2200-2100 devirlerde turbo artık açmaya başlıyor. Bu da yapılan işlemin ilk seferde, daha ilk test sürüşünde karşımıza bir çözüm olarak çıktığını gösteriyor. Göstermek istediğim bir diğer durum şu. Araçla alakalı normalde 3. viteste 80'le gidilmesi lazım kurum temizliği için. Bununla alakalı ya da 4 de kabul edilebilir. Fakat araca gaza bastığımızda kendisi 7. vites istiyor. Bu otomatik araçların tümünde kendisi bu şekilde düşük devirde vites değiştirdiği için kurumlanmaya sebebiyet verebiliyor. Ne yapmak lazım? Aracı mümkün mertebe en azından belli periyotlarda manuelde kullanmak lazım. Özellikle rampalarda bunu tavsiye ediyoruz. Sizin de araçlarınızda benzer problemler varsa gerek test sürüşüyle, gerek mekanikle, gerek elektronik cihazlarla test yaptırmak isterseniz servisimizden konu hakkında destek alabilirsiniz. Takip için teşekkürler. Bakımdayiz.com.